Yapacaksın kardeş, başka çaren yok. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Botrix'ten ilk mesajımızı da almış bulunmaktayız. Gelmişinin, geçmişinin, hayatının ızdırabının amına koyayım. Buralara geldik. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yayınımız klimasız olup sobalıdır. Sobalı. Sobalı klimamız. Mesela sobalı klima ne amına koyayım. Neyse bir toplanalım yavaştan. Şimdi bahsetmem gereken bir şey var. Ranklar sıfırlanıyor. Bronz rankından kurtulacağız artık. Artık bronzun en düşüğü demire gideceğiz. Belki derecesiz atacaklar. Evet. Şöyle baktığımız zaman Premier'deyiz. Bunu da belirteyim. Premier'de takımımız hazır. En kısa zamanda Premier'de de takımlarımızın yayınları olacak. Maçları olacak. Şu an Premier oynanıyor. Yani playoff'lar oynanıyor Premier'de. Biz takımı hazırladık. Biz antrenmanlarımızı yapıyoruz. Bir sonraki Premier başlangıcında zaten o şekilde oraya katılacağız. Buranın şeyi geçti. Playoff'larındalar zaten. Takımda ben varım. Mert yani İlhan var. Selim var ve Panda var. Bir kişi de Sako var. Sako'yu da bekliyoruz işte, hesabının doğrulanması gerekiyor. Hesabı doğrulandıktan sonra bizimle beraber olacak. Efendime söyleyeyim, şöyle bir özel oyun girelim. Size Sunset haritasında göstermem gereken bazı şeyler var. Bir onlara bakalım. Sunset'te değişiklikler var aga. Sunset değişikliğimizi göstererek sizlere.
Güzel. Hadi.
Gekko'ya gelen buff'lar var falan öyle dediler. Biz de onlara mütakiben bir şey konuşacağız. Bakalım. Bu yayın bir, bir tek böyle bilgilendirme, ufak bir gameplay falan olacak.
Bölgeye giriyoruz.
Sunset'in
Spike'ı kuruyoruz, koruyoruz ve eve dönüyoruz.
kes!
Çok basit.
Şöyle alalım abi. Hiçbir şey almaya gerek yok zaten. Hilelerden sadece duraklat. Tamam mı? Ghost modunda gidelim. Sayacımızı duraklattık zaten. Evet. Buraya geldik. Gelemedik.
Şimdi Sunset'teki değişikliklerden bir tanesi bir B'de var zaten. A'da yok. Bir de mid'de var. Mid'de de ufak bir değişiklik var. Onlara bakacağız ufaktan. Şimdi perdeyi bir açalım. İçeriye girdiğimiz zaman burası normal, bildiğimiz gibi. Pek bir değişiklik göremedim burada. Aynı Sunset yani. Farkında olduğumuz yani değişiklik. Şu işi mi eklediler? Gözüme aldı. Evet, buradan geldiğimiz andan itibaren merdivenlerde zaten değişiklikler hissediliyor. Artı dış iç ambiyansı var. Burası yine aynı. Gel buradan orbunu al ama bu sefer bak bu orbu alırken buradan senin şeyin, nasıl söyleyeyim sana, sana gelecek olan mermileri falan kurtarıyor.
Burası.
Cover alabiliyorsun buradan. Spike'ı kurdum. Bir de Spike artık buraya, buraya, buraya ve bir de şu üst kısım olması lazım.
Burası. Burası.
İki yere kuruluyor. Bir de burada bir şey var. Buraya da Jett gibi, Raze gibi şeylerin önceden çıkıp, duvar açıldıktan sonra önceden çıkıp bir şeyler yapabilir diye düşünüyorum. Bu taraf bitti mi bitmedi. Penceremiz var zaten. Pencereyi biliyoruz. İçeriye giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Burası tamamen değişti abi. Buraya tamamen değişti. Hatta şurada ne olmuş ben ona merak ettim. Burada böyle bir şey var. Burası bizi alakadar etmiyor. Biz yavaştan inelim abi. Geldik. Evet. Spike'ı buraya, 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 buraya kurabiliyoruz. Buraya da aynı şekilde. Spike kurma yeri bak burada. Ben şunu denemek istiyordum. Dün akşam e, yayında gördüğümde adam geliyor şuraya kurabilecek miyiz diye. Kurdurmuyor. Mesela. Aynen. Belli bir kısım var artık Valorant'ın Bind şey, e, Sunset'te. Ufak tefek de olsa buralara spike kurabiliyoruz. Şimdi short'ta canlı yayın yaptığımız için tam olarak görüntülenmeyebiliyor. Tek tek geziyorum böyle. Spike'ı kurduğumuz yerler.
Burası. Spike düştü.
Burası.
Spike aldım.
Zaten elinde spike varken, hani spike sendeyken daha doğrusu, spike'ı kuracağın yerler böyle mavi olarak şeritlendiriliyor. Önceden Kankuş'la, Gekko'yla, Kankuş'la buradan şöyle göstereyim, ajanı değiştirelim. Yok, değiştirirsek bir sonraki tura geçmemiz gerekiyor da uzun iş. Edit medit yapmıyorum, direkt yayındayım anasını satayım. Buradan işte kankuşu gönderiyorduk merdivene, şu kısımlara falan kurduruyorduk. Artık yok. Mecbur buradan buraya kadar geleceksin dayı. Kankuşu buraya göndersen yeter.
Burası.
Ama oraya gönderme abi, risk atma. At buraya kankuşu Spike'la.
Burası.
Tertemiz. Ondan sonra geldik abi. Burada bir ramp merdivenimiz olmuş. Ufak bir rampa vardı burada bildiğiniz üzere. Küçük bir rampa. Burası da rampa gibiydi. Burayı böyle yapmışlar. Buradaki kutuyu buraya almışlar.
Buraya bakıyorum.
Mantıklı. Burası biraz genişlemiş. Önceden bu kadar dururken şimdi artık biraz daha gitmiş.
Dream Bubble. Sevdiğimiz içecekler. Buraya geldik efendim. Burası değişti. Ee, bu düz duruyordu bildiğiniz üzere. Bunu yan getirmişler. Ellerine ne geçti bilmiyorum. Ama idare eder. Efendime söyleyeyim, burası böyle. Saldıranların, yani savunanların base tarafında herhangi bir değişiklik yok. Aynı. Burada bir sıkıntı yok. Bir değişiklik yok. Sunset'te bir B site'da bir de mid bölgesinde değişiklikler var diye gördük. Onlarla alakalı veriyorum. Evet. Geldin abi. Kapıyı kapatın, sessizce oturdun buraya. Mid'den oynayacaksın. Aldın eline de silahını. Adam buradan geldi. Ça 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 ça. Sen buradasın. Vurdun kafasına bir tane patates. Ondan sonra bu kutu zaten vardı burada. Kutuyla alakalı pek bir değişiklik yok. Şurada ufak bir değişiklik olmuş. Burada kutu yoktu.
Burası.
Kutu koymuşlar. Piklemeye açık hale getirmişler. Yani pusuyorsun amına koyayım. Valorant iyice bizi kanser etmeye başladı. Geldik buraya tekrardan. Efendime söyleyeyim. Buradan geldik. Mid yine aynı mid. Pek bir değişiklik yok. A bölgesinde bir değişiklik yok. A bölgesinde bir şey yapmamışlar. Burası yine aynı. Zaten A bölgesinde daha önceden bir değişiklikleri vardı. Orb aynı duruyor. Burası aynı duruyor. Şurayı ee, şey yapabilirler aslında. Basamak e, böyle rampa şeklinde. Daha düz. O şekilde söyleyeyim.
Yük kalmadı ki.
Ondan sonra site içindeki şu jeni biraz da geri alsalar daha mantıklı olur. Ondan sonra on bir. İlgili bilgili yayınlardayız. Yayınları be, yayını beğenmeyeli, beğenmeyeli, beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hastayım, konuşamadım, kusura bakmayın. Affınıza sığınıyorum. Müsaadeniz varsa ceketimi çıkarmak isterim. Evet. Sunset'teki değişiklikler bu şekilde. Sunset map'inin değişikliklerini sizlerle izledik, gördük. Daha doğrusu canlı canlı sizlere sunduk. Burada bir ayrıntı falan eklemişler. Böyle antik kuntik şeyler seviyorum ben. Bakmayı. Mesela bu map'te saklanma, silah saklaması falan efsane oluyor var ya. Geldin abi, at silah, ara ki bulsunlar. Tamam, o kadar da abartmayacaksın tabi. Peki ben şunu merak ettim. Bu arkadaşı buraya koymuşlar. Bir saniye. Ee, sınırsız yeteneği açalım.
Ultim hazır.
Ben buraya jetle çıktım. Ha, Spike burada operatörle.
Burası.
Dur bakayım. Alışveriş soksay. Geldik, buradayız değil mi dayı? Geldik buraya. Aldık çat.
Tamam. Sunset haritası bana göre başarılı olmuş. Ben sevdim. Spike'ı dediğim gibi buralara. Geldik buraya. Buraya. Yani şimdi profesyonel oyuncular buralara göre daha iyi iş yapar. Şimdi Spike'ı buraya kurmak, şuradaki yani saldırandan gelip buraya kurması saçma. Adamların direkt savunucuların base'ine denk geliyor. Ama nasıl örtülür? Buraya bir Vice'ın duvarı atılır abi. Gelirsin şuraya kurarsın. Geldin abi. Arkayı sağlam aldıktan sonra geldin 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 geldin. Bir koydun. Spike çözen imha. Spike'ı çözen imha ama. Okey. Tamam. Biz seriden bir maça girelim. on dakikadır map'i tanıtıyoruz zaten. Map, map'i tanıtan tanıttı. Ben yayında göstereyim istedim. Lan gel. Heh.
Spike düştü.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar şey Sunset haritasının tanıtımı. Muhtemelen birkaç maça denk gelir Sunset'e. O zaman da
Şimdi.
oynarız.
Şimdi.
Şimdi karşılaşmadan ayrılalım ve normal maçımıza girelim. Yayını beğenip like atmayı da unutmayın ki biz de güzel güzel oynayalım. Eğlenelim. Bu arada daha kahvaltı yapmadım. Uyandım. Evimin sobasını yaktım abi, artık sıcacık yani. Kolları molları da sıyırabiliyorum. Sıcak. Soğukmuş lan. Heh. Ondan sonra da geçtim abi, baktım. Benim şey gelmiş. Ekran kartının şeyi mi? Fanı durdu sandım lan bir an. Bir baktım abi. Benim Sunset yenilenmiş. E Sunset yenilenince Apo durur mu? E, durmaz tabi. Hemen girdik. Sunset'imizi güzelce izledik. Baktık ne değişiklik var B site'da. A'da pek bir şey yapmamışlar. A'ya e, şey yapmamış. Bu arada ajanlarda bir şeyler vardı. Gekko'da. Gekko'ya bir buff mıydı, buff muydu? Onu tam anlamıyorum, benim beyin basmıyor ona. Onu yaptılar. Artık işte kan kuşudur, efendime söyleyeyim körüdür. Bunların yerden alınma süresi daha kısaldı. Yani yerde durma süresi ve yerden alınma süresi. Eğer şu kadar süre içerisinde almazsan gidiyor. on beş, yirmi saniyeden on beş saniye düşürdü. beş saniyesi kesildi diye tahmin biliyorum. Bir de e, yerden çabuk alıyorduk. Artık o biraz daha uzadı. Uzasın abi. Bizim Sako'ya anca yeter bu. Buraya geldiğimizde savaş biletimizin bitmesine de on yedi saat kalmış. Bu savaş bileti hakkında ben kendimce bir şey söyleyeyim. Bıçağı falan ve bu skinse çarpışma kısmı çöp. Ben normalde bütün savaş biletlerini neredeyse çekmişimdir. Birçoğunu.
Ama bunu beğenemedim. Beğenemememin sebebi de belli zaten. Abi hiç istiraklı bir şey yapmamışlar. Keyfe keder hareket etmişler. Olmaz. Tamam, iyi güzel hoş. Her şey sizin istediğiniz gibi Valorant. Ama yeni gelecek savaş bileti de abi harbi çöp yani. Ben size o kadar söyleyeyim. Yeni gelecek savaş bileti daha kötü. Yine balta şeklinde, efendime söyleyeyim. Balta şeklinde bıçak getirmişler. Bizlere bunları almak zorunda bırakıyorsunuz. Abi almayalım. Bunları almayalım. Siz savaş biletinde şöyle bir hançer getirin abi. Bir ara getirdiniz, güzeldi. Böyle bir hançer getirin, animasyon olmasın abi. Ya da ee, adam akıllı görünüşü güzel, ateş hissiyatı olan bir skin getirin abi. Biz onu kullanalım. Neden bize uğraş diyorsun, savaş biletinde çöp çöp şeyler kullanıyoruz abi, gerek yok. Evet, yayındaki arkadaşlar yayına bir like atmayı, eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın ki birazdan maçımız başlayacak. Dereceli de. Tekim bugün. Bizim Premier takımı piyasada yok.
Karşılaşma bulundu.
Muhtemelen hepsi uyuyor. Kimi çalışıyordur da. Bakalım biz tek başımıza neler yapacağız. Lotus geldi.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam, aleykümselam. Biraz bunlara katlanacağız.
Cenci ve smoke alabilecek var mı?
Sen niye almadın?
Bakalım alırlar mı?
E ben bu maçı bozayım. Adamlar... Kapat kardeşim.
Oo ye yoru ye medet yo.
Abi bu saatte T R sunucusunda kanser olabiliyor insan. Kanser olmadan. Hala abi müzik açmış anasını.
Oh, oh, oh.
Tövbe estağfurullah.
Yürü, aşk acısı mı çekiyorsun?
Reyna aşk acısı çekmiyor. Reyna bildiğin gancıklık yaşıyor. Evet. Maç çok sıkıntılı gidecek. Ben enter alsam olmayacak. Enter'ı gösterip alacağım.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Evet. Panda'nın ajanını çaldık bir tık. Ama panda yok. Sıkıntı da yok.
Ben bunların sesini kapatacağım ya. Yoru ve Reyna'nınkini kapattım zaten. Yok, Yoru'nunki kapalı şu anda. Abi Gekko'ya buff gelmiş. Alınır mı Gekko? Sizce chat Gekko alınır mı? Yayına like, yayına like, yayına like.
Gizlenerek gidip hepsini öldürsem daha kolay. Çok karıştırmaya gerek.
Ghost skin var mı?
Ee, başladılar yine Ghost skinlemeye.
Ghost'unuzda skin var mı?
Perdemizi alalım.
Bana alabilecek var mı acaba?
Hızlı hızlı.
Öyle kapa şunu ya.
Abi ben tamamen hepsini susturayım. Kafam rahat olsun.
Hadi hadi hadi.
Gekko malı ne yapıyor ya?
Hızlı hızlı.
Gekko.
Ben kaçar.
Şaşkın hazır. Birini buldum.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Kankuş kuruyor. Spike çalışıyor.
Lan nerede bunlar?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bunlar şaka gibi oynuyor ya. Abi yayına da böyle troll çocukları koymaya şey yapmak istemiyorum. Seslerini vereyim vereyim de. Küfür ediyorlar, bir şey oluyor.
Phoenix'in yüzündeki o gülümsemeyi sileceğim.
Vallahi.
Ben kaçar.
Bana alabilecek var mı acaba?
Oğlum bu sesler sabah sabah ne böyle ya? Şunları biraz kısalım abi.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı.
Ya abi şaka gibi ya. Can yok.
Dolduruyorum.
Ah. Abi ben yayını kapatayım. Ekipte girdiğimiz zamanlarda açayım. Çünkü böyle kanser olacağım. Ben biraz şunlara kayayım. Vallahi kayayım, çıldıracağım.
Burası.
İzlediğiniz için ve geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Benden bu kadar bugünlük. Kaçıyorum. Allah'a emanet.